Hepinize merhaba arkadaşlar. Mutlu bizlerle Roblox oynuyoruz. Arkadaşlar bir şey buldum. Efsane. Karakterim artık eskisi gibi değil. Hop. Karakterimi robot yaptım arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Karak bir dakika arkadaşlar, videoyu kesiyorum. Bir dakika kesiyorum. Tam başlattım. Arkadaşlar geldim. Şimdi harita seçeceğiz. Çıksın. Bekliyoruz. Arkadaşlar beş dakikadan çok olamaz. Arkadaşlar üzgünüm, beş dakikadan çok olamaz. Yoksa kendiliğinden kapanıyor. Yani dört dakika falan olacak. Söyleyeyim. Yani üzülmeyin. Woo. Zıp zıp zıp. Zıp zıp paraları zıp zıp. Zıp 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 zıp. Zıp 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 zıp. Ana. Aa ya böyleymiş arkadaşlar. Tamam. Eğiliyor da güzel. Eğiliyor mu gidiyor. Ben robotum. Aha. Aha. Arkadaşlar iki dakikalığına bir videoyu kesiyorum. Arkadaşlar geldim. Aha arkadaşlar. Ya ben oynadım, bu adam beni yakalayacak ya. Arkadaşlar bu adam beni yakalayacak. Yüzden gizli yere çıkacağım. Siz biliyorsunuz zaten. Şaka şaka bilmiyorsunuz. Size de göstereceğim arkadaşlar. He bak bu binanın arkadaşlar, bu bina var ya, bunun üstüne şu köşeden çıkılabiliyor. Bak şurada delik var değil mi? O deliğin üstündeki yere tutunuyor bak. Bak izleyin. Sürekli zıplıyor. Bak sürekli. Aha, aha. Arkadaşlar oluyordu. Oluyordu, oluyordu. Hadi, hadi bir daha, hadi bir daha. Hadi bir daha, hadi bir daha, hadi, hadi, hadi bir daha, hadi. Hadi arkadaşlar olacak. Hadi. Ha, arkadaşlar oldu bak. Gördüğünüz gibi oradaki kenardan çıktı. Şimdi arkadaşlar belki bir tur atabiliriz, bilmiyorum. Ama bekleyelim bunu. Frog, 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 fırı fırı fır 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 frog. Allah cezanı. Frog geldi. Arkadaşlar. Aa! Yardım edin. Yardım edin. Yardım edin. Frog kafama vurdu. Hey, yardım. Aa! Yardım edin. Bize yardım edin. Ha, bize yardım edin. Bize yardım edin. Teşekkürler. Hayır. Ra. Rahat kaç. Frog, Frog beni peşimi bırak. Frog bak bak daha güzelleri var. Bırak lan arkadaşlar. Hayırdır lan sen bizim mahallemizde bir çekiyorsun. Kardeşim burada mısın? Aa, hayır hayır. Hayır. Bırakın lan arkadaşlarımı. Yersin şamarı. Hayır yardım edin. Ölüyorum. Yardım edin. Ölüyorum ölüyorum. Ölüyorum. Kaçın yardım edin. Teşekkürler teşekkürler. Lan kaç. Lan. Öldü çocuk.
Ya beni de öldürdü ya. Neyse arkadaşlar, videoyu bitiriyorum. Bu arada kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. bir milyon abone de yüzümü göstereceğim. Hoşçakalın. Bay bay.